Mutlu akşamlar değerli izleyenlerimiz. bin dokuz yüz yirmi üç T V ekranlarında Basın Odası programımıza hoş geldiniz. Evet, on dört Mayıs akşamı Ankara'ya göndereceğimiz Aydın milletvekillerini tek tek burada konuk edip kendilerini anlatmalarına fırsat tanıyoruz. Onları Aydın'ın tanıması için basın odasında her partiden milletvekili aday adaylarımızı davet ediyoruz. Ve bu akşamki konuğumuz İYİ Parti Aydın Milletvekili aday adayı e, Sayın Filiz Mahleçlioğlu hanımefendi. Evet, bir kadın adayı ağırlıyoruz bu akşam.
Evet.
Filiz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orhun Bey.
E, nasıl gidiyor çalışmalar? Bugünlerde çok yoğunsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Çok yoğunuz. Güzel geçiyor. Güzel geçiyor.
Evet, İYİ Parti e, deyim yerinde ise aday adayı e, rekoru kırdı denilebilir Aydın'da.
Evet. otuz dört aday adayımız var.
otuz dört aday adayı. E, şu anda Aydın'da bir milletvekili olan İYİ Parti aday, yani milletvekili sayısını arttırmak için yoğun bir çaba içerisinde diyebiliriz.
Evet. İnşallah dört tane.
Hayırlısı diyoruz sizin için.
<laughs> Evet.
Evet, e, dediğim, yani programın başında da dediğim gibi e, milletvekili aday adaylarını Aydın'ın tanımasını istiyoruz.
Sağ olun. Evet.
Aydınlı insanlarımız kime oy vereceğini bilsin.
Teşekkür ediyoruz.
Öncelikle biz Filiz Mahleçlioğlu'nu kendi ifadeleriyle tanımak istiyoruz.
Evet.
Sizi tanımak isteriz.
Filiz Mahleçlioğlu yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş yılında Nazilli'de doğdum.
Evet.
İlkokulu ve ortaokulu Nazilli'de okudum. Daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında e, Sağlık Meslek Lisesi'ne yatılı olarak gittim. Ve orayı bitirdikten sonra e, hemşire olarak başlayarak e, Siirt Devlet Hastanesi'nde görev yaptım. Fakat çalışırken de Atatürk Üniversitesi hemşirelik e, lisans eğitimini de tamamladım. Siirt Devlet Hastanesi'nde devam ettikten sonra tayinim Aydın'a çıktı.
Hmm. Kendi memleketinize.
Benim e, evet kendi memleketime zaten e, OHAL bölgesinde çalışıp e, istediğimiz yere tayin isteyebiliyorduk.
Evet.
Aydın Devlet Hastanesi'ne geldiğinde hiç farkına varmadan aslında siyaset bir yaşantım başlamış.
Aha.
Evet, e, şöyle doksan iki yılında geldiğimde bana büyüklerim dedi ki biz bir sendika kuruyoruz. Bir bayana ihtiyacımız var. O da sen ol dediler. Ben de tabii ki olurum dedim. Türk Sağlık Sendikası'nı köy köy, sağlık ocakları, devlet hastaneleri gezerekten hemşire ve doktor arkadaşlarımızla kayıt ettik. iki yüz iki yüz yirmi civarında bir üyeyle Türk Sağlık Sendikası'nı kurduk.
Anladım.
Filiz Mahleçlioğlu iki bin on yedi yılında emekliye karar verdi. Ama çalışkan bir kadın, hiç durmadan çalışan bir kadın nasıl oturur evde, ne yapar dedim.
Mümkün değil.
Ee, ve emeklilik dilekçemi verdikten sonra e, Filiz Optik şirketimi kurdum. Daha sonra aradan hepsi iki bin on yedi yılına denk geldi. Bir iki ay demedi, bir gün il başkanımız Recep Bey beni aradı. Ee, Sevgi Düğün Salonu'nda e, bir toplantı olduğunu söyledi. Ve ben Sevgi Düğün Salonu'na gittiğimde İYİ Parti'nin Sayın e, Meral Akşener tarafından kurulmak üzere olduğunu öğrendim. Böylelikle İYİ Parti'nin Aydın ilinde kurucusu oldum.
Yani siz siyasete İYİ Parti ile başladınız diyebiliriz bu arada.
Evet, tabii ki İYİ, İYİ Parti ile başladım siyasete.
Evet.
Sonra ne yaptım? Ee, sürekli olarak yönetime girdim. beş yıldır. Sağlıktan e, tabii ki emekli hemşire olunca sağlıktan sorumlu başkan yardımcıları yaptım. Divandaydım. Daha sonra asıl pandemide e, kimsenin dışarı çıkmadığı bir zamanda sokak hayvanlarını beslemekle kendime görev bildim.
Hmm.
Bunları yapınca da e, en son e, yönetimdeki, divandaki görevim doğa ve çevreden sorumlu başkan yardımcılığıydı.
Şu anki il yönetiminde girmediniz, aday olacağınız gerekçesiyle.
Girmedim. Evet.
Tamam. Evet, e, değerli izleyicilerimiz, bin dokuz yüz yirmi üç T V ekranlarında Basın Odası programındasınız. Bu akşamki konuğumuz İYİ Parti Aydın Milletvekili aday adayı Sayın Filiz Mahleçlioğlu. Ee, öncelikle Filiz Hanım'ın e, kendi ifadeleriyle hayat hikayesini dinledik.
Evet.
Ee, neden siyaset sorusu her siyasetçiye sorulmuştur.
Evet.
Ee, klasik olarak. Sizin e, siyaset kurumundan beklentiniz nedir? Yani şu anda bir kendinize bir hedef koydunuz İYİ Parti'nin Aydın Milletvekili olmak için.
Evet.
E, milletvekili olunca öncelikli hedefleriniz neler olacak? Bilhassa Aydın için bunları duymak isteriz sizden.
Ben önce nasıl milletvekili olmak istediğimi anlatayım.
Buyurun.
Herkesin bildiği gibi on bir ilde meydana gelen bir deprem felaketini yaşadık.
Evet.
Sabahleyin saat beş buçuk altı civarında bu deprem olayını öğrendim. İlk önce il başkanlığına gittim. Dedim arkadaşlar, İYİ Parti olarak, Aydın ili olarak ne yapmamız gerekiyor? Zaten herkes herkes olduğu gibi çalışmalara başladık. Çevremizden, arkadaşlarımızdan yiyecek, giyecek ne varsa topladık. Paketlemelerimizi yaptık ve deprem bölgesindeki illerimize yolladık. Üçüncü günü bir baktım, çevre çok geniş. Niye? Esnafım. Yani esnaf olunca sadece İYİ Parti'den arkadaşların olmuyor.
Evet.
Ee, partiye üye olmayan arkadaşların da oluyor. Fakat biz parti olarak şunu söyledik. İYİ Parti'nin il binasında toplansın malzemeler. Arkadaşlarım arıyor. Filiz, böyle bir etkinliğe girmişsin. Nereye getirelim? İYİ Parti il binasına. Yani bizi siyasete karıştırma. Ve üçüncü gün akşamı iki tane arkadaşım saat on buçuk civarında benim eve geldiler. Dediler ki biz depremzedelerle ilgili çalışma yapmak istiyoruz.
Evet.
Senin de bu işin içinde olmanı istiyoruz dediler. Ve biz üç kişilik bir WhatsApp grubu kurduk.
Hmm.
üç yüz dört yüz kişiye ulaşan bir WhatsApp grubu. Hatta daha da fazlalaştı. Bununla ne yaptık? Önce kendi çabamızla e, müteahhitlerimizden, çevredeki arkadaşlarımızdan biz e, boş evler bulduk. Sonra gene çevremizden boş evlerin içine koltuktur, yataktır, televizyondur, buzdolabıdır, çamaşır makinesi sağladık ve elli ikiye yakın depremzede kişilere eve yerleştirdik. Ama bu bize yetmedi. Biz daha ne yapalım dedik. Öğretmen evinde kalan diğer aileleri yemek yapamadıkları için, kahvaltı ortamı olmadığı için, yani ev hayatı olmadığı için hafta sonu bunları evimize davet ettik. Gene bize yetmedi. Didim'deki polis kampında kalan birçok depremzedemize spor ayakkabısı ve eşofman altları sağladık. Kuşadası'ndaki Sosyal Güvenlik Kurulu'nun eğitim dinlenme tesisindeki birçok arkadaşımız, yani oradaki depremzedelerimizi gene spor ayakkabısı ve eşofman altları gibi Giyecek ve yiyecek sağladık. Ben bir baktım ki çok mutluyum. Bu işlere yapmaktan mutluluk duyuyorum. Dedim ki bunlar bana yetmiyor. Benim nerede olmam gerekiyor? Ankara'da olmam gerekiyor. Milletvekili olursam eğer daha çok kişiye dokunabilirim, el verebilirim, daha çok kişiye yardımda bulunabilirim diye düşündüm ve milletvekili aday adayı oldum.
Evet, tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi şunu merak ediyorum. Siz kuruluşundan itibaren kendi ifadenize göre İYİ Parti camiasının içindesiniz.
Evet.
Yönetimlerde görev aldınız. Ee, ve bir eski sağlık çalışanı olarak sağlıkla ilgili olan komisyonlarda yer aldığınızı ifade ettiniz.
Evet. Evet.
Türkiye'nin şu anda yani bir muhalefet partisi aday adayı olarak e, mevcut hükümetten sağlık konusundaki şikayetler nelerdir?
Oo, <laughs> saymakla bitmez.
Ama yani bunu söylemek de sizin göreviniz e, ve çözüm yolları nelerdir?
Önce e, evet evet e, meslektaşlarımızın, hem hemşire arkadaşlarımın, çalışan personelimizin, doktor arkadaşlarımızın hepsinin önce şiddete
Karşı korunması.
evet karşı korunması gerekiyor. Bence en öncelikli bu. E, devlet hastanesinde ve üniversitedeki şu ayaklı tedavi olan kalabalıklığın giderilmesi gerekiyor. Bana göre e, tabii ki bu bizim e, İYİ Parti'nin genel merkezin e, şeylerin içinde de var. E, mahalle şeklinde bir e, çalışma yapılması gerekiyor. E, hayalim ya da projem diyeyim ya da bizim İYİ Parti'nin otuz kişilik, kırk kişilik bir e, kişi sayısıyla bir doktorun olması gerekiyor. Senin özel doktorun gibi. Tabii ki ama bu devlet e, maaşlı olmalı. Daha sonra bu sağlık ocağı dediğimiz yerlerde de her sağlık ocağının olduğu yerde e, bir e, röntgen cihazı, bir de bu laboratuvar e, tetkiklerinin yapılabileceği cihazlar olmalı.
Evet.
Bu bulunan otuz kişilik, kırk kişilik e, doktorlarda teşhislerini ya da e, tedavilerini yönlendirdikleri o sağlık ocağını yönlendirmeli. Hastaneler ya da üniversiteler yatak için ya da ameliyat için kullanılması gerekiyor. Böylelikle oradaki karmaşalığı son vermiş oluruz.
Yani ağır hastalıklar dışında tamamen lokal merkezlerde tedavi veya e, tanı e, mekanizması çalıştırılarak bu yoğunluk biraz azaltılabilir diyorsunuz.
Yani, yani aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Peki mesela e, siz son günlerde Aydın'ı çok geziyorsunuz. Tüm aday adayları, her partinin aday adayı geziyor.
Evet, evet, hepsini geziyoruz.
E, gözlemleriniz nelerdir? Aydınlıların sorunları neler? Yani bizim de kendimize göre problemlerimiz var. Mesela bir jeotermal tehlikesinden bahsediliyor.
Evet,
E, bu yıl yaşanması düşünülen kuraklık e, ciddi bir e, sıkıntı olacak gibi görünüyor. Yani seçimden sonra aslında Aydın'ı ve Türkiye'yi zor günler bekliyor. Bunu e, görmek lazım. Aydın'la ilgili e, şu anki sıkıntılar neler ve İYİ Parti'nin ve dolayısıyla Millet İttifakı'nın bu sorunlara ilişkin çözüm önerileri neler olacak? Bunu da merak ediyoruz.
evet. İlk önce tabii ki bu deprem olayından dolayı herkes şu an e, e, yer şeylerin, evlerin e, belli bir şeyden geçmesini istiyorlar. E, belediyelerin bu konuda çalışmasını istiyorlar.
Yani depremle ilgili gereken ön hazırlıkların yapılması.
Evet, ön hazırlıkların yapılmasını istiyorlar. Efeler Belediyesi zaten bu konuda iyi, Büyükşehir'de iyi. E, bu şekilde başvuranlara cevap veriyorlar. Tarımsal problemlerimiz çok büyük. Artık eski e, tarımımız yok. Pamuk bitmiş durumda. E, zeytinimiz, incirimiz bitmiş durumda. Jeotermallerle ilgili onlara tabii ki karşı değiliz. Tabii ki olması gerekiyor. Biz neye karşıyız? Denetlenmemesine karşıyız. Çevre kirliliğine karşıyız. Menderes Havzası kuraklık içinde. Bunun da sebepleri belli. Nereden geliyor? Uşak'taki deri fabrikalarının atıkları, daha sonra Denizli'deki tekstil fabrikalarının atıkları. Tabii bunlarla ilgili çözüm üretilmesi gerekiyor. Ama şu an acaba Ankara'da nasıl bir dosya var, nasıl bir işlem yapıldığını tabii ki tam olarak net bilmiyoruz. Gittiğimiz zaman Ankara'da bunları da öğreneceğiz inşallah. Bu gibi çalışmaların yapılması gerekiyor.
Evet, siz biraz daha sağlık yönünü ağır e, bastırdığınızı, biraz da sosyal yardımlaşma yönünüzün e, kuvvetli olduğunu e, gördüm programdaki sorduğumuz sorulara baktığımız zaman.
Ay, evet, evet.
Değerli izleyicilerimiz, Filiz Mahleçlioğlu, e, İYİ Parti'nin e, Aydın Milletvekili aday adayı, bu akşamki basın odasının canlı yayın konuğu. Kendisine iletmek istediğiniz sorularınızı e, Facebook üzerinden, e, bin dokuz yüz yirmi üç T V sayfalarından bize iletebilirsiniz. E, bu program aynı zamanda bizim YouTube hesaplarımızda ve Facebook hesaplarımızda canlı yayınlanıyor. Bunun da bilgisini vereyim değerli izleyicilerimiz. Evet Filiz Hanım, e, yarın bir aday tanıtım toplantınız var.
Şimdi bir...
E, yine bir gövde gösterisine dönüşecek gibi görünüyor.
Evet, evet.
Çünkü aday sayısının fazla oluşu. E, nasıl görüyorsunuz? Bu seçimlerde İYİ Parti'nin Aydın'daki performansı ne olacak?
Aydın'daki bence bu sefer gümbür gümbür geliyoruz.
Hiçbir partide yapılmayan bir ön seçim yapıyoruz. bir Nisan Cumartesi günü sabahleyin başlayacak, akşam beşe kadar devam edecek. Üyelerimiz ve delegelerimizin e, oy kullanacağı bir ön seçimimiz var. Tabii ki bu bizim ne kadar e, doğru bir e, milletvekili göndereceğimizi gösteriyor.
Evet.
Milletvekili sayımızın çok olacağını düşünüyorum bu konuda. Bence İYİ Parti güzel olacak bu sene. Daha fazla milletvekili göndereceğine yürekten inanıyorum.
Bu arada geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz cumaydı zannedersem, İYİ Parti'nin sekiz tane kadın aday adayı ortak bir basın toplantısıyla adaylıklarını duyurdular.
Hmm. Evet.
Zannedersem en çok kadın aday adayı da Aydın'da, İYİ Parti'de.
Evet, on bayan var.
Kadın genel başkanın olmasından dolayı mı böyle oldu, yoksa bu Aydın'a özel bir durum mudur? Kadınların İYİ Parti'de temsili konusunda neler söyleyeceksiniz? Yeterince temsil edildiğine inanıyor musunuz? Kadınların ve gençlerin diyelim.
Ee, şöyle söyleyeyim, başımızdaki e, zaten Sayın e, Başkanımız Meral Akşener e, bize güç katıyor.
Evet.
Yani bayan olması zaten bize güç katıyor. Onun dik duruşu, e, onun güzel bir şekilde partiyi götürmesi biz bayanları daha çok güçlendirdi. Dedik ki biz niye olmayalım böyle bir e, bayan e, başkanımızın arkasında diye. Belki de İYİ Parti de bu yüzden e, bize güç verdiği için İYİ Parti'de bayan sayısı çok fazla.
Evet, değerli izleyicilerimiz, Filiz Mahleçlioğlu şu anda İYİ Parti'nin aday adayı ama öncelikle aday olabilmesi için kendi e, il örgütünün kantarından e, geçmesi gerekiyor.
Geçmesi gerekiyor. <laughs>
O da e, bir Nisan e, günü olacak.
bir Nisan'da.
bir Nisan günü bir, e, bir Nisan şakası tarzında bir sürpriz bekliyor musunuz? Yani
Yok, yok beklemiyorum. Şöyle diyeyim, ben sosyal bir kadınım. Birçok dernek ve oluşumlarda aktif olarak çalıştım. Bundan bir yirmi yıl önce diyeyim, bedensel engellerin basket takımını kurdum. Engellerle ilgili neler yapılması gerektiğini, nasıl bir çalışma yapılmasını, bunu birebir yaşamış bir kadınım ve bunlarla ilgili bir sürü çalışmalarım olacak. Ayrıca Filiz Optik işletmesini kurarak Aydın'daki İş Kadınları Derneği'ne üye oldum. Ve bu üyeliğim sırasında da disiplin kurulunda görev aldım.
E, ve iş kadınlarıyla beraber aktif olarak birçok faaliyetlerde bulundum. Ama bize bu gene yetmedi. GİFET diye Girişimci İş Kadınları Federasyonu kurduk. sekiz ilin çabasıyla. Bunun e, asıl başkanlığı İzmir'de. Hatta bir anımı anlatayım size bununla ilgili. Biz e, bununla ilgili bir Anadolu kadınlarının e, haklarını korumak diye bir e, eğitimimiz oldu İzmir'de. Ve bizim bu eğitimimize e, başkanımız Sayın Meral Akşener geldi. Kahvaltı programımıza katıldı. Kahvaltı programımızda da tabii ki uzun bir masada Meral Hanım oturuyor. Yanında da bizim federasyon başkanımız var. Ben e, il başkanımız, İYİ Parti İzmir İl Başkanımıza sohbet için yanlışlıkla Meral Hanım'ın sandalyesine oturdum. Meral Hanım da kürsüde. Sonra biz Meral Hanım'la göz göze geldik. Bir baktım ki Meral Hanım'ın sandalyesinde oturuyorum.
Hmm.
Yavaşça yan tarafa kaydım. Sonra Meral Hanım'ın yani ne kadar asil bir kadın olduğunu da anlatmak istiyorum. Meral Hanım korumalarına haber göndererek benim yan sandalyeden onun sandalyesine oturmamı istemiş.
Hmm.
Ben tekrar sandalyesine oturdum. Sonra Meral Hanım konuşmasını bitirdikten sonra kürsüden inerken beni yanına çağırdı ve bana şunları söyledi. Güzel kadın, niye benim sandalyemden kalktın? Beğenmedin mi dedi. <laughs> Ben de dedim ki hayır, sanki yerinizi göz dikmiş gibi oldum dedim. Utandım, o yüzden ayrıldım dedim. O da dedi ki bana, siz bizlerin, bizim geleceğimizsiniz dedi. Yani bizi e, sunacaksınız dedi. Ben de ona dedim ki siz de bizim geçmişimizsiniz dedim. <laughs> Ve hatta benim bir fotoğrafım vardır onunla. Ee, çok sıcak bir şekilde ikimiz de birbirimizi içimizi sokmak ister gibi bir sarılmamız var. Bu Anadolu kadınları ile ilgili bir sürü çalışmamız oldu. Hatta eğitim alıp geldik. Buradaki birçok ev hanımı kadınları da bununla ilgili eğitim vereceğiz. Dört kişilik böyle bir e, grup eğitimimiz var şu an yaptığımız. Ayrıca e, ticaret odasına üyeyim ve ticaret odasında Kadın Girişimciler Kurulu üyesiyim. Sokak hayvanlarının gönüllü üyesiyim. Yani bu kadar sosyal bir e, çabam varken, bu kadar e, sosyal ilişkilerin içindeyken niye dedim ki yani Ankara'da olmayayım, milletvekili olmayayım dedim. Ben ne istiyorum onu söyleyeyim size.
<coughs> Şöyle e, kimseye ben sana şunu yaparım, bunu yaparım eski siyasetçiler gibi vaatlerde bulunmak istemiyorum. Ya da e, daha bunların e, aşamasına gelmedim diyeyim. Ama ne istiyorum? Ankara'ya gittiğim zaman mecliste muhakkak bir odam olacak. O odama oturduğumda, o odamın koridorunda İYİ Partili arkadaşlarımın, Aydın'daki tüm vatandaşlarımın ayak seslerini benim odamın önünde duymak istiyorum. Benim de ayak seslerim sürekli olarak Aydın'ın içinde olsun. Yani birbirimizden hiçbir zaman kopmak istemiyorum. Ankara'da oturup bu şekilde görev yapmak istemiyorum. Ben, beni Ankara'da tutmasınlar. Sürekli olarak Aydın'da olayım. Sadece iş gereği Ankara'da olayım.
Şimdi buraya gelen her e, aday adayı konuğumuzdan biz de e, bir söz istiyoruz. Yani öncelikle Aydın'ın sorunlarına e, duyarsız kalmayan bir milletvekili istiyoruz. Ve gazeteciler açısından baktığımız zaman da hesap verilebilir bir iktidar milletvekili olsanız da, muhalefet milletvekili oldu, olsanız da Aydın'ın sorunları ve çözümü çözümleri konusunda gerekli bilgiye ve donanıma sahip olmanızı istiyoruz.
Evet. Evet.
Bununla ilgili her zaman bizimle de istişarelerde bulunabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü sizin gezdiğiniz kadar biz de geziyoruz Filiz Hanım.
Evet.
Yani bu da bir gerçek. Ama şu var, e, yani Aydın'ın sorunlarını gerek iktidar olsun gerek milletvekilleri olsun, e, yani muhalefet de dahil olmak üzere bizim gördüğümüz eksiklik Aydın'ın Ankara'da bir lobisinin olmayışı. Şimdi Anadolu'daki diğer kentlerin isimlerini vermek istemiyorum ama mesela orada biz şunu görüyoruz.
Aynen.
Ya AK Parti milletvekili, İYİ Parti, C H P milletvekili, Ticaret Odası Başkanı, işte kaymakamı, valisi, Ziraat Odası Başkanı toplanmışlar. Bir bakanın kapısına gitmişler.
Evet.
Yani o birlikteliğin aşamayacağı engel yok.
Aynen öyle. Biz de öyle istiyoruz artık.
Biz e, bunu Aydın için bir eksiklik olarak görüyoruz. Çünkü biz hiçbir şekilde öyle bir fotoğraf görmedik bugüne kadar milletvekillerinden veya e, ticaret odası başkanlarından.
Evet.
Yani lobi neden oluşturulur? Lobi o kente diğer kentlerin de alabileceği bir imkanı getirmektir. Bu bir fabrika olur, bir yatırım olur veya başka bir avantaj olur. Yani o avantajı getirmek için sadece iktidar partisi milletvekili yetmiyordur. Sadece ne bileyim ticaret odası başkanı da yetmiyordur ama bir güç birliği yok.
Evet.
Bunu görüyoruz Aydın için. Sizin bu konuda gözlemleriniz nedir?
Vallahi aynı şeyleri söylüyorum. İnşallah e, hep istediğim bir şey. Ben e, devlet hastanesinden emekli oldum ama çok güzel izler bırakmışım. Hala orada dostluklarım devam ediyor. Hastalarım hala benimle görüşüyor. Ankara'ya gittiğim zaman da Şunu denmesini istiyorum. Bir kadın milletvekili vardı İyi Parti'den, Aydın'da iz bıraktı. Yani biz bunu unutamıyoruz demelerini istiyorum. Diğer milletvekili arkadaşlarım da örnek bir milletvekili olmak istiyorum. Yani ben e, AK Parti, M H P yani diğer siyasi kuruluşların milletvekilleriyle ortak çalışma yapmak istiyorum. Aydın için ne yapabiliriz? Bence artık e, o parti şu parti dememeli. Aydın için ne yapabiliriz? Bütün milletvekilleri bir araya gelmeliyiz. Dediğiniz gibi ticaret odası, esnaf odaları başkanı, sivil toplum kurumlarının hepsinin bir araya gelmesi gerekiyor. Çünkü bizim Aydın olarak sorunlarımız çok. Niye çok? Gençlerimiz var, işsiz.
Evet.
Yani Aydın'da e, şu an e, gençler kalmadı. Hepsi ya yurt dışına gidiyor ya da şehir dışlarına kaçıyorlar. Niye? Onlara burada iş istihdamı yok. İlk önce bunları ele almamız gerekiyor. Kadınlarımızı ele almamız gerekiyor. Kadınlarımızla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Mesela köylerde eskiden enstitüler vardı. Tekrar bunları canlandırmamız gerekiyor. Muhtarlarla konuşup çalışmalar yapmamız gerekiyor. Tarımla ilgili ben e, milletvekili olduğumda en çok çalışmak istediğim konu eskiden olduğu gibi köylerde bir tane doktor, bir tane ziraat mühendisi, bir tane öğretmenin muhakkak olması gerekiyor. Eğitime önem vermemiz gerekiyor. Sağlığa önem vermemiz gerekiyor. Gençlere, kadınlara, sokak hayvanlarına, engellilere. Ama bunları bir tek Filiz olarak yapabilir miyim? Hayır. Ama hep beraber toplanırsak bizim bu Aydın için yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Yani. Değerli izleyicilerimiz, Filiz Mahleçlioğlu bu akşamki aday adayı konuğumuz. Kendisine hafta sonu başarılar diliyoruz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Son olarak Aydın halkına bir hitabınız olacaksa onu da yayınlamak isteriz. Buyurun.
Ee, şöyle söyleyeyim. Benim çok güzel bir sloganım var. Ee, söylüyorum ee, her zaman, her gittiğim yerde. Ee, bir şeref sözü, bir onur sözü, bir meral sözüyle geldim. Küskünlükleri, dargınlıkları barıştırmayı, kucaklaşmaya geldim. Aydın'ın bir kızıyım, kardeşiyim, ablasıyım. Hepsi benim annem, babam, kardeşlerim. Sadece Aydın için yapmak istediğim tek şey var. Çalışmak, çalışmak ve yine çalışmak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, seçim takvimi netleşince tekrar birlikte olmak umuduyla şimdilik diyorum.
İnşallah, inşallah.
Değerli izleyicilerimiz, e, İYİ Parti Aydın Milletvekili aday adayı Sayın Filiz Mahleçlioğlu bu akşamki Basın Odası'nın canlı yayın konuğu oldu. Aydın hakkındaki görüşlerini öğrendik ve kendisini tanıma fırsatı bulduk. E, ilerleyen günlerde tekrar birlikte olmak umuduyla e, size hafta sonu gireceğiniz ön seçiminizde başarılar diliyoruz Filiz Hanım.
İnşallah. Teşekkür ediyorum Orhan Bey. Çok sağ olun.
Mutlu akşamlar diliyoruz değerli izleyenlerimiz.
İyi akşamlar herkese.